Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu iki videomuzda süper kahramanlarla şu anda acil bir görev çıktı. Oraya doğru gitmek için arkadaşlar bize bir hava aracı lazım. Hep de burada gelip de şu adamın helikopterini çalıyorum ya. Bak helikopteri daha yeni indiriyor oraya. Helikopteri çalacağız arkadaşlar ve Five Nights at Freddy'nin kendilerine yapmış olduğu arkadaşlar devasa böyle bir değişik canavar var ya. Canavar var arkadaşlar. Vallahi kendilerine canavar yapmışlar. Gideceğiz, o canavarı imha etmemiz lazım. Vallahi imha etmemiz lazım. Bakalım başarılı olacak mıyız? Çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Glamrock Chica, Roxy, bir de Vanny var sanırım. Timsah Monty de olabilir arkadaşlar. 3 tanesi varmış. Bir tanesi ortalıklarda yok. Bu arada kendilerini güvenliğe almak için silahlı adamlar falan almışlar arkadaşlar yanlarına. Vallahi silahlı adamlar falan almışlar. Şimdi şu helikopteri bir çalacağım. Gelin bakayım. Darth Vader geçsene oğlum, ne yapıyorsun? Lan Darth Vader ne yapıyorsun? Bak ya, zıplamaya zıplamaya çalışıyor. Geçsene. Gitsene. Tamam, şimdi şuradaki pilotlar bize saldırmadan silahımı da çıkartayım. Gel bakayım. Gel bakayım, adamlar şimdi bizi bakayım gelecekler mi arkadaşlar helikopteri almaya? Helikopteri alacaklar mı? Yok vallahi kimse gelmedi helikopteri geri almaya. Tamam. Bak size uyuz oluyorum. Çocuklar size uyuz oluyorum. Şöyle bir saniye, silah çıkartamıyorum. Dua edin. Dua edin, silah çıkartamıyorum. Şimdi gideceğimiz yer arkadaşlar tam tamına şurası. Evet, gene kasaba taraflarına gidiyoruz. Bir önceki videomuzda da zaten devasa büyüklükteki katili indirmiştik Five Nights at Freddy'lerle ama bu sefer kendileri ondan birazcık parça alıp galiba başka canavar yapmışlar ya. Vallahi ya da ona benzeyen bir tane canavar yapmışlar. Kendileri şu anda evde duruyorlar. Şimdi o kasabadaki eve doğru gidiyoruz arkadaşlar. Daha canavar tamamlanmamış olabilir. Değişik bir şey ya. Kurabiye canavarı gibi canavar. Resmini gördüm. Vallahi resmini gördüm. Şimdi gidince sizlere daha detaylı sizlerle beraber daha detaylı bir şekilde bakarız. Bakalım. Öncelikle arkadaşlar yanıma bir sürü silah aldım. Bizimkiler gene silah almadı. Ben Venom olarak biliyorsunuz normalde insanları yerim ama insanları yemeden silahlarla işlerini bitireceğim onlara. Silahlarla işlerini bitireceğim. Önce etrafındaki insanları işini bitirelim. Daha sonra o canavara sıra gelecek. Merak etmeyin, o canavara sıra gelecek. Şöyle birazcık yüksel bakalım. Aramızda Benten vardı arkadaşlar. Benten şu anda dinleniyor. Bir sonraki videomuzda da Benten kendisi gelir. Evet. Şu Vinewood'dan tepeden şöyle iyice yükselelim. Yüksel yüksel. Valla kasaba tarafına gitmeyi de seviyorum ha. Şehirden birazcık uzak ve daha böyle gizemli oluyor. Daha korkunç oluyor oraya gitmelerimiz arkadaşlar. Evet, şu anda kasaba tarafına geldik sayılır. Yavaştan helikopteri indiriyorum. Zaten burası da birazcık büyük kasaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yerde ev var. Her yerde ev var. İn aşağı doğru, in aşağı doğru. Güzel gidiyorum. Gayet güzel gidiyorum. Evet, birazcık daha aşağı doğru inmeye başla. O ne lan? O nasıl bir uçak? Oha, uçağın gölgesine bakın arkadaşlar. Uçak nerede? Gölgesi daha buraya geliyor. Şimdi hangi ev olduğunu bilmiyoruz ya. Hangi ev olduğunu bilmiyoruz. Burada silahlı bir ev bulunca ona gideriz. Silahlı bir ev bulunca ona gideriz ama helikopteri bir parçalanmadan şuraya bir indirebilirsem inşallah.
Şöyle azıcık ileriye. İn aşağı, in aşağı, in bakalım. İn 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 in. Serbest serbest. Serbest. Tamam, gayet güzel bir iniş yaptık. Vallahi güzel iniş yaptık. Evet. Gelin bakalım süper kahramanlarım. Gelin bakalım. Şimdi arkadaşlar tam tamına şu arabayı bir çalmam lazım. Dostum dur, acil. Allah, Venom'u ezdin ya. Bak Venom'u niye eziyorsun? Acil araba lazım. Acil araba lazım. Dur dur. Bak helikopterle geldik sana helikopter. Bak. Bak niye açmadı lan kapıyı? Sana helikopteri verecektim lan. Vallahi helikopteri verecektim sana. Yok helikopter helikopter. Git arabanla al. Git arabanla. O helikopteri istesen bile alamazsın. Aha pick-up mı lan bu? Vallahi en aradığım araba. Şu anda en aradığım araba bu. İn aşağı. <laughs> Adama silah tuttuk. Adama silah tuttuk. Tek et burayı. Tek et burayı. Darth Vader davetiye mi bekliyorsun evladım? Binsene. Binsene. Şuradan bir dönüş yapacağım. Bir daha. Dön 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 dön. Evet. Bakayım burada bir market mi var lan? Marketi soysak mı? Yok, markette berber yeriymiş burası arkadaşlar. Neyse, berberle işimiz yok. Lan ben marketi niye soyuyorum ki? Ben süper kahramanım ya. Aha. Silahlı bir araba var orada. Süper kahraman olduğumu unuttum. Arkadaşlar sanırım doğru yere geldik şu anda. Bir dakika, buradan sesler mi geliyor? Ben mi yanlış duyuyorum? Sesler geliyor sanki. İçeriye bakayım. Oo, içeride neler neler var. Silahımı çıkartayım şöyle bir. Şu silahımı çıkarttım. Atla bakayım. Burada neler neler var. Bak burada. Oha, paralara bakın. Paralara bakın arkadaşlar. Dur şunun üstüne. Aha, buradan geçebiliyorum. Bir dakika. Şu adamı arkadaşlar şey yapacağım şimdi. Susturucu silahımız yok ki. Ya abi niye benim susturucu silahım yok ya? Vallahi niye Aha, o zaman susturucu silahımız yoksa arkadaşlar adama gaz atarız. Vallahi adama gaz atarız. Bir dakika. Şöyle gizlice bir al bakayım. Beni görmesin, beni görmesin sen. Uyuyor mu, ne yapıyor? Aha lan. Allah belanı verin, sopayla dövelim. Bir dakika bıçaklayacağım şimdi. Lan ağzını burnunu kırarım. Ses yapma. Ses yapma seni lanet olası. Arkadaşlar burada değişik bir deney gibi bir şey yapıyorlar lan bunlar. Vallahi değişik bir deney gibi. Oha, paralara bak. Uy, paralar. Aa, üstüne atladım vallahi. Ölmüş bir insan var. Aha, Timsah Monty orada. Orada silahlı insanlar falan var. Şimdi arkadaşlar direkt savaşı başlatacağım. Bak şimdi. Direkt savaşı başlatacağım. Alın lan. Alın. Alın lan. Bir daha alın. Bir daha alın oğlum. Al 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 al. Oğlum ben bunu attığım yere niye gitmiyor bunlar? Dur, Timsah Monty'yi de atacağım şimdi. Al bakayım sen de. Lanet olası timsah seni. Abi her yeri yaktım, her yeri yaptım. Aha, Vanny ile Glamrock Chica bana saldırmaya başladı. Paralarınızı da yakarım lan. Bunlar kirli paralar. Kirli paralar. Vallahi. Gelin bakayım. Gel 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 gel. Aa, silahlı insanlar he. Dostum ne yapıyorsun? Kafana bir tane patlatayım mı seni? Ne? Patlatayım mı söyle. Aa. Kim vurdu lan bana? Kim vurdu? Şunu al bakayım. Bunları molotofla yakacağım şimdi. Molotof. Aa, bu ne lan? Arabaya bak. Gel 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 gel. Gel o canavarı gösterin bana. Canavar nerede? Aa, itfaiye geldi. Al bakayım sen şunu itfaiye. Hop. İşte bu. Güzel attım. Gayet güzel attım. Sen niye duruyorsun lan orada? Al bakayım sen de şunu. İtfaiye. Al bakayım itfaiye. Tamam.
O canavarı getirin bana. Canavar. Aa, Glam. Aa, şimdi arkadaşlar beyzbol sopasıyla bunları fena dövüyordum. Gel lan buraya. Al bakayım sen şunu. He, ne oldu Glamrock? Ne oldu Glamrock? Bir dakika, bu evin içine gireceğim birazdan. Bu evin içine gireceğim birazdan. Gel bakayım Vanny. Vanny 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 Vanny. Al bakayım sen şu kafana bir tane koyarım böyle. Gel. Al bu tekmeyi de. Olmadı. Aha. Lan bak bana vurmaya çalışmayın arkadaşlar. Çok sinirlenirim. Allah, yanlışlıkla Spider-Man'i vurdum. Spider-Man, Spider-Man. Özür dilerim canım. Özür dilerim. Al bunu da. Tamam, başka? Vanny he, Vanny he. Al bakayım sen şunu. Vanny he. Tamam. Oğlum bunlar ölmüyor. Ölmüyor. Bak adam bak işte söndürün oraları. Tamam söndürün, izin veriyorum. Ağzını izin veriyorum bak. Lan nereye vurdum ya? Nereye vurdum? Al bakayım. Alın bakayım. Sen de al bunu. Gayet güzel. Vanny. Bak şimdi arkadaşlar Timsah Monty ortalıklarda yok bu arada. Sadece Vanny ile Glamrock Chica kaldı. Bir dakika, vuramıyorum ki. Heh tamam, işini bitiriyorum. Sokak kavgası çıktı. Verin lan silahı bana. Lan oğlum işinizi bitiririm. Hepsinizi vururum lan, hepinizi vururum. Sen de bana artist yapıyorsun. Gel bakayım sen Glamrock Chica ha. Arkadaşlarını aldın. Aa, bir dakika dur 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 dur. Benim burada silah var. Binsene sen şuna. Sen şuna binsene Venom. Bin bakayım. Bin bakayım, bin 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 bin. Aa, Glamrock Chica ha. Al bakayım. Oo, adamı böyle mahvederim. Adam, ben bunu niye aklıma gelmedi ki başta? Başta niye aklıma gelmedi? Hop, itfaiyenin işini bitiriyorum. İtfaiyenin işini bitiriyorum. Bitiremiyorum. İtfaiye niye patlamıyor? Var mı? Bir dakika. Timsah Monty burada yanmış. Şöyle. Şimdi arkadaşlar geldik canavara. Şimdi evin içine giriyorum. Şu canavara bir bakmam lazım. Canavar canavar. Selamünaleyküm. Nerede o canavar? Nerede o canavar? Çıkartma onu. Aha! Bu ne lan böyle? Bu ne lan böyle? Kurabiye canavarı gibi olmuş lan bu. İki tane parmakları var. Çocuklar! Çocuklar kaçın, canavar var. O silaha binelim, silaha binelim. Allah. Bir saniye, silahla işini bitiririz onun. Silahla işini bitiririz. Geldim, biniyorum, biniyorum, biniyorum. Lan sen kime ateş ettiğini sanıyorsun? Nerede o canavar? Arkadan bak şeyler geliyor. Oğlum bura kasabanın yerleri gelip bize saldırıyor. Vallahi kasabanın yerleri bize saldırıyor. Nerede o canavar? Şu tüpleri müpleri vurayım, belki içeride patlar. Aa, tüp patlamıyor ki. Canavar. Gelmiyorsun değil mi? Şu arabayı da vurayım. Motosikleti yani. Oo, motor da patlamıyor. Gene itfaiye geldi galiba. İtfaiye hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Al bakayım. Güzel. Arkadaşlar bu canavar nerede? Aha! Kurabiye canavarı bana saldırmaya geliyor. Ha, işini bitiririm oğlum senin. Kurabiye canavarı dinlemem. Ben bu adama var ya bir sürü bomba atacağım şimdi. Adam mı artık neyse, roket geliyor. Al bakayım. Parçalandı mı? Arkadaşlar bu canavar var ya kesin bize saldıracaktı. Kesin bize saldıracaktı. Neyse bunun da işini bitirdik. Bunun da işini bitirdik. Gelin gidelim buradan. Five Nights Freddy'ler işlerini gayet arkadaşlar güzel bitirdik. O canavarın da işini bitirdik. Güzel oldu. Aha, arkadan biri daha geliyor. Bak kim o? Kim o? Oğlum kasabanın yerlisisiniz anladık da. Sen bana neden saldırıyorsun? Süper kahramanım oğlum ben, bak süper kahramanım. Her türlü şey var bizde. Her türlü şey var bizde. Buradan kaçabiliriz şimdi. Bizim helikopterimiz neredeydi? Helikopterim orada duruyor. Ben helikoptere biner, ben buradan tüyer. Bir dakika, helikoptere şimdi bineceğim.
Dur bakalım. Çocuklar helikoptere binin bakalım şimdi. Gel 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 gel. Geldiğimiz gibi yere gidelim. Geldiğimiz gibi. Oğlum ne yapıyorsun Venom? Binsene evladım. Binsene evladım. Heh. Evet gelin bakalım. Gelin bakalım. Evet ben kaçar. Ben kaçar. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu siz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer videoları sizlerle çok güzel videolar. Süper kahramanlarla bir gizemi daha çözdük vallahi.